Merhabalar, bugün Fenerbahçe'de oynayacağız. Çok güzel bir gün bekliyor bizi. Bütün takımlar burada. Bir günde Beşiktaş'ta, Galatasaray'da ikisinde de üçüsünde de oynayacağım. Bugün Fenerbahçe'yle oynuyoruz. İlk oyunumuz. Bir, bir Fenerbahçe'yle oynayacağız. Birinci bölümü. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Adım Efe. Zaten görünmüyor soradım ama bazı videolarda görünüyor. Başlıyoruz. Neyle başlıyoruz? Adan. Hemen yenebiliriz. Kolay bir spa. Antalya Spor. Antalya Spor'la Fenerbahçe bakalım. Yeneceğiz mi? Antalya Spor'u. V S. Fenerbahçe versus Antalya. Biz ilk, ilk top bizden başlıyor. Başladık. Üstünden attık. O ya. O o o. Gol alacaktık. Az kalsın, niye adamı adamı pas niye atmadım? Pas pas yapmak lazım. Oğlum. Falcao mu? Neyse boş ver Falcao. Kaleci kurtarışı yapacak. Oğlum nasıl atıcı ya? Of, üstten. Üstten çalışıyorlar. Üstten çalışıyorlar Fenerbahçe. Bu sefer değmedi. Hadi oğullarım. Hadi oğullarım. Fenerbahçe'siniz siz. Fenerbahçe. O, o pazardan bir forma değil. O dandik bir forma değil. O Fenerbahçe oğlum. O Fenerbahçe. Ama like atıp kanala abone olursanız. Yani güzel video yaptım. Diğer Fenerbahçe videomda. Oo! Lan! Uf, ortadan bir gol yapacaktık doksana. Niye çıktı? Yani bu, bu da gol olacaktı. Fenerbahçe gibi. Fenerbahçeliyim çünkü. Oo Fenerbahçe! Sizin için bu gol. Sizin için. Bütün Fenerbahçeliler için bu gol. Fenerbahçe'den bir şut geldi. Topu aldı, vurdu. Vurdu gitti gol. doksana. Tam doksana. Gördünüz, izledik. Ve yine Kasımpaşa'dan başlıyor. Çünkü ben başladım. Zaten gol atamayacaksınız. Ben size baştan söyleyeyim. Kasımpaşa çünkü yani Antalya Spor bir. O Antalya Spor bir şey aslında. Mahalle takımı olduğu için böyle arkadaşlar. Neredeyiz? Oğlum biz neredeyiz? Buradayız. Buradan gol yedi bu çocuk, öyle mi? İkinci sıfır aldık. <laughs> Oğlum onlar gelene kadar biz gol atıyoruz. Yani Kasımpaşa'yı yeneriz ya. Adamlar iki sıfır yendi bizi. Neyse bugün maçımız böyle olacak. Herhalde Kasımpaşa'yı yeneriz. Ama iki bir sürü maça gireceğiz sizin için. Of. Oğlum. Evet.
Korner oldu. Maalesef ki. Maalesef ki korner. Zaten bizim kalecimiz bunlara değmez arkadaşım, söyleyeyim. Çünkü biz Fenerbahçe'yiz. Of, bir kafa son anda. Son anda bir şut. Şöyle vurdu ama o dokundu. Dokundu. Elle dokundu bak. Ne yapıyorsun? iki sıfır. iki sıfır Kasımpaşa'ya ders verme kaydını verdik. iki sıfırız Fenerbahçe iki sıfır. Devam ediyoruz. Kasımpaşa da iğrenç oynuyor. Almak istiyoruz. Başka bir moda mı geçsek? Mod, mod alalım. Ama modumuz yok ki. Of, güzel bir şey attı. Zaten buraya kurtaracağız. Böyle yapacağız. Ne yapalım? Devam ediyoruz. Oo, o kaleci at pas ver. Derken şaka yaptım. Bir daha pas ver dedim. Şaka yaptım. Şaka önemlidir. Şaka futbolda en önemli şeydir. Şaka en önemli bir şeydir. En önemli şey. Mahalle takımları güzel oynuyor ama söyleyeyim ben size. O faul yaptı. Vuramayacağım sanıyorlar. Zaten Kasım bu. Antalya Spor. Antalya Spor. Tam kaleciyi geçecektik. Ömer gibi bir şat. Aldı bu böyle Galatasaray'da gibi. Çünkü Galatasaray'da oynayabileceğim bir kaleci herhalde. Galatasaray'la oynamış bir kaleci ya da ya da değil. Anlamadık ki. Anlamadım yani. Adını anlamadım. İğrenç oldu. Eto. Eto bir şut. Son anda kalecimiz. Kaleci de top. Kaleci atak gerçekleştiriyor. Kaleci hala gidiyor. Bir şut. Orta verdi. Orta pası. Aldı topu. Hareketle. Hareketle. Fenerbahçe'den sıyrıldı. Hareketlerle. Hareketlerle. Fenerbahçe'ye hiç izin vermeyecek. Bir gol yedirecek herhalde. Bir şut. Çıktı korner. Çok iyi bir Fenerbahçe atağı. Fenerbahçe diğer maçında yenilmişti. Bu maçında yenilecek herhalde dedik. Yenilmedik. Ve Fenerbahçe bu maçın sahibi oluyor. Fenerbahçe iki gol atarken Fenerbahçe iki sıfır maçını yendi arkadaşlar. Fenerbahçe iki sıfır yendi maçını. Yani iki sıfır iyi oldu. Güzel oldu vallahi. Güzel şut, güzel gol. Reklamımızda reklamımız var. Oyun biraz reklamlı, pardon. Ama reklamın reklamın fotoğrafını kesinlikle göstermiyoruz. Sadece buraya gösterdim. Tek buraya göster söyleyeyim ben. Oğlum zaten görünüyor ki. Ben ne yapıyorum? Neyse. Özür dilerim arkadaşlar. Reklam verdik. Şöyle yapalım. Reklam vermedik, yazmıyor. Telefon fotoğrafı. Bu sefer maçımız Göztepe. Beşiktaş bu sefer maçımız. Göztepe ile oynadık mı? Oynadık herhalde. İnşallah gösterirler. Ulan kendi renklerimizi çalan adam. Bizim renklerimizi çalan adam. Bizim renklerimizi çalıyor bu. Çaldı bu rengimizi. Çaldı. Çaldı. Bu benim renklerimizi çaldı. Ve böyle bir takım ortaya çıktı. Ulan. Fanatiklerin böyle renkleri de var aslında. Niye kullanmıyoruz onları o formaları ya? Hiç kullandırmıyor ki. Karlı oluyor sadece. Karlı kullanıyor sadece. FIFA gibi ya. Ama sadece olay yeneriz. Bizim takım değil Allah'tan. Of. Uzaklara attım. Uzaklara gidelim arabamla, istersen bu konuşayım da valla. Gidelim gidelim hele gel gezelim. Lim lim uzaklara gidelim arabamla, istersen konuşayım mı valla. Uzaklara gidelim gidelim hele gel gezelim. Uzaklara gidelim arabamla, sen konuşayım da valla. Uzaklara gidelim gidelim hadi gel gezelim. Uzaklara gidelim arabamla. Yemek mi yapılmış? Oh iyi oldu çay kredisi. Mustafa da bir şey yapamıyor.
Altınları onlara bıraktım. Gelirken öyle söyledi oğlum.
Anne karnım acıktı ya.
Yani.
Gideyim yani ben alayım altını.
Var yani altını da var, yok değil.
He? He?
He.
Yapıyorum anne.
İyiyim dayı.
Altınlarla sana kemerler
Yemek yedin mi?
Efendim?
takıldı Neşe, taçlar takıldı, altın kemerler takıldı. Ne oldu? Onunla da olmaz.
Sıfır sıfır maç.
Ha, ha, biliyorum senin düğününde altın kemerlere kadar takıldı. Ne oldu abla?
Ya of, of Fenerbahçe ya.
Altın neymiş? Yeter ki evinde huzuru ve olsun.
Aynısınız ya.
Ha, ben de takacağım. Bak sen diyorsun para.
FIFA'da
İki tane takın. Yeter ki mutlu olsunlar.
İlk yarı şöyle mi atacağım?
Altın.
Gol mü attı ha?
Aa, elim elimde olsun. Düğün şart değil.
Bir
Doğum günü olur, bir şey olur. Gene insan içten geliyorsa eder. Olsun yeter ki.
sıfır sıfır maç. Ben benden başladı bu sefer.
Ha.
Zaten kolay. Ben acıktım ben biraz.
Gelsin o da kalsın öyle. Şöyle.
Biraz acıktım anne.
Tamam ha. Yapıyorum ya.
E koysana çocuğa yesin tavuğu.
Yapıyorum beklesin.
Patates de az yerim.
Evet, evet, evet.
Yiyemez.
Evet, evet. Tamam. Doğrudur. Doğru.
Ya niye bu saptara keriz? Oo. Sim konu.
Tamam ablacığım, tamam.
Hiçbir şey değişmiyor çünkü ben.
Tamam, hadi. Ben seni gene ararım, hiç şey yapma.
Ben bu karıya diyordum ki bana diyordu evde kaldın git artık.
Tamam. Hadi kendine iyi bak.
Git başımdan. Öyle yapıyordu bana.
Hadi.
Kına zamanlarım çeyizim falan asılıyor benim.
Ya.
Ağlıyor. Bana dedim ağlama.
Ata haklı kadın. Sen niye bıdı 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 yapıyorsun?
Neden anne? Ne bıdı bıdısı?
Ne
He?
Gördün mü?
Niye bıdı bıdı yapıyorsun?
Sinirini attık
Oğluna ne yetiştirdim attım.
Evi hazır diyor, eşyaları da hazır. Bir ay içinde yap nikahını diyor, al onu diyor Meral abla diyor.
Tabii.
Asla gitmem diyor düğününe.
Hiçbir değişmiyor.
Ne kız kardeşi ne bir şey.
Gelmesin istemiyorum onu. O mahsus yapıyor zaten.
Düğün de yok diyor. Nik- düğün diyormuşsun sen.
Kim?
O da diyormuş ki kızım bütün herkesin milletin demiş şeyi hazır. Sen düğün yok demiş, nikah.
Ama ne yalancı. Onun için işte mahsus yaptı.
Nikahını yapsın demiş. Da
Kardeşleri ölü. Ben nikahla gideyim diyor. Ay ben düğün istiyorum. Kınam da olsa olacak benim. O davul çalacak. Ben de kızım canım isterim.
davul çalacak.
Davul. Kına da olsa senin gibi kına da yapılıyor şey.
Ne davulu? Ramazan davulu mu?
Kapıdan davul çalsın Meral abla, gelmem diyor.
O kardeşler ölü diye yapıyor. O gelmek istemedi
Gelmem diyor.
Ne?
anne.
Abi üç, dayısının şeyini ben beklerim diyor senesini.
Anneanne.
O beklemesin diyor. Bir ay içinde yap diyor. Hazır her şeyi diyor. Ben de diyor çeyizini. Sen de zaten aldın eşyasını diyor.
Sen kardeşleri desin ki Neşe'nin kızı nikahla evlendi davul çalmadı.
Şut.
Düğün olmadı. Yaranabilsin diyelim o.
Ya. Berabere.
Kadın bir şey demiyor.
Berabere. sıfır sıfır.
Olmuyor diyor. Daha da, da uzar mı bu iş diyor.
Bu maç sıfır sıfır bitti.
Yapsın nikahını diyor.
Susun biraz. sıfır sıfır. Devam ediyor. Zaten zaten bir şey değil yani arkadaşlar.
otuz beş yaşında oldular artık diyor. Daha diyor şeyi mi kaldı? Millet yapamıyor de.
Kapısındaki kızı veremedi bir türlü kocaya.
Bir susun ya.
Kız kurusunu, kız Sevilay'ı.
Video yapmaya çalışıyorum. Video şu an, şu an konuşuyorum ya.
Al git dayınla ye koş.
Allah'ım ya.
Dayına götür. Bak.
Sinirlendiriyorlar Allah'ım ya.
Bize diyor bıdı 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 yapıyor diyor.
Devam ediyoruz.
Biz de diyor ona yapıyoruz diyor.
Bıdı bıdı yapmayalım.
iki üç gündür.
Ne bıdı bıdısı
Cidden bıdı bıdı yapmayalım.
Kalsın diyor iki üç gün diyor.
yapıyormuşum?
Ee, sende kalsın hiç önemli değil diyor.
Doğru Fenerbahçeliler, bıdı bıdı yapmayalım, devam edelim.
Şeyde kalsın diyor. Ya, Burcu'da kalsın diyor.
Ya hadi bit şunu git ya.
Ondan sonra gelsin diyor. Siniri geçsin gelsin diyor.
Reklamı hiç sevmem.
Hazırlayalım diyor.
Hmm, bu sefer Fenerbahçe inşallah.
Tabii canım. Niye kalacak orada?
Ya bir
Kalmıyorum, gitmiyorum.
Evini bilsin diyor.
Fenerbahçe ile oynasak ne olur ya. Trabzon.
Trabzon'la maçımız. Gel arkamız.
Sinirli şimdi bugün üstüne gitmeyin.
Hı.
Kimi?
Gitmiyorum. Gitmiyorum ben. Mor çatıya gideceğim kalacağım.
Siniri geçsin tamam.
Ben de yiyeceğim.
Mor çatıya.
Nereye gideceksin?
Üstüne gitmeyin.
Mor çatıya.
Bana bak, bana bak seni nasıl yaparım.
Gitmeyeceğim. Benim öyle bir annem yok. Ben onu reddettim. Nüfus kağıdından
Hiçbir
Seni
siliniyor mu isim?
şey
mor çatı yaparım <laughs> annesi.
Burcu nüfus kağıdından siliniyor mu anne ismi?
Yok öyle dava.
Saçmalama be. Saçma.
He.
Sen babanı silmemişsin, anneni nasıl sileceksin?
Babamı silmeyen babam bize onu, onu sevmediği için bizi de sevmedi baba.
He.
Babama bile bir güler yüz göstermedi o.
Onu sevmediği için. He.
Bir karalık yapmadı.
Bak konuşturma beni. Baban kocalık mı yaptı ona?
Yaptı evet.
Bir de ne kocalık yaptı ona Allah aşkına ata?
Adam yapıyordu böyle olursan kocaya domuz gibi.
Ne kocalık yaptı kadıncağıza?
Böyle böyle.
Gitti başka karıyı aldı.
O hiçbir şey hak etmiyor. Onu istemiyorum benim düğünüme.
Babaannen yüzünden.
O benim düğünüme gelmeyecek.
Gelmeyecek.
Bak babaannen öbür tarafta.
O yuvasını açsın diyor, yuvasını bilsin.
O ölene kadar benim üstüme gelemez.
Deme öyle. Deme öyle.
Ölene kadar.
Deme öyle.
Bulut bak sen beni ilgilendirmiyorsun.
Bak.
Sen gidebilirsin ona bir şey olur.
Bak çocuklarımın çocuklarımın ölüsünü göreyim.
Ama ben asla gitmem.
O evden çıkana kadar biz düşmandık onunla.
Ben gitmem.
Ben baba aşığıydım. Kına zamanında dedim ki ona sakın dedim ağladığını görmeyeyim. Terlikle vururum ağzına senin dedim. Evlen evlen dedim içimi yiyorum benim dedim.
Ya evlen evlen.
Gelinliklerle evden çıktıktan sonra anne dedim ben.
Ben, o onun gibi annem yok bu dünyada.
Evlendikten sonra bak anne nasıl kıymetli oluyor.
Ha.
Ben istemiyorum
Söyleme.
Bak Nuriye her Allah'ın günü annesinde niye?
onu. Nuriye.
Anne çünkü evlendikten sonra anne oluyor.
Nuriye'yi güveni de sevse ben de Allah'ın bir olurum.
Nuri Bakkal.
Evlat ayrılmaz. Bak yarın bir gün sen de anne olacaksın, o zaman göreceksin.
O benim yüzümü ölene kadar göremez.
Bana da öyle söylüyorlardı. Ben de düşman görüyordum onu.
O benim kapımın önünden bile geçemez. O benim evime bile gelemez. Ona, o benim annem yok benim onun gibi. Onun gibi annem yok Bulut.
Ya.
Bunu bil.
Tamam konuş. Konuş kızım. Rahatla.
Tamam bırak sinirini atsın boş ver.
Yok kendi kucağımdan aşağı atarım.
Rahatla ama yap yani.
Yok. Ben onunla yapamıyorum. O benim reddim.
Git diyor perdeciye al onu diyor Meral abla diyor. Gelinlikçiye de git diyor işte diyor, neyse diyor.
Devam edeceğiz arkadaşlar.
Ondan sonra diyor nikahını da yap alsın gününü diyor.
Biraz çekiyorum. İstiyorum. Alsın ya.
Öyle beş ay dört ay da değil diyor. Beş ay var daha diyor. Bir ay içinde diyor.
Olsun arkadaşlar. Ben zaten cips yemek istiyorum. Bak.
Aç kızım yuvanı, kim o, o diyecekmiş, bu diyecekmiş, aman desin de kim ne derse desin. Mahallede millet birbirini sikiyorlar, yalıyorlar, yutuyorlar herkes.
Ne diyecekler? Benim hiçbir şeyim burada değil ki.
Kim ne diyecek?
Trabzon'a bir
O şunu demiş, o bunu demiş.
Onları istemiyorum bak. Bunu bil anne. Sakın ona gitmeyeceksin yarın da. Ben de ona gitmiyorum. Ben sende kalacağım Burcu. İstemiyorsan ben Mor Çatı'ya gidiyorum.
Saçmalama be.
Nisan'da da Nisan'ın sonuna kadar da evi yapıyorsun, bitiriyorsun Burcu her şeyi. Kombisini, demirini, her şeyini bitir artık Burcu yeter.
Tamam tamam.
Nisan'ın sonunda da nikah yaparız işte, balayına gideriz. Tavernaya gideriz, oynayacağım.
ben daha yapmayacağım.
Göbek atacağım.
Videonun sonuna
Tamam.
Ben de onu
geldik.
Al.
Umarım beğenmişsinizdir.
istiyorum canım, ben de Buradayım.
Herhalde.
Görüşürüz. Bay bay.
Yalan Burcu. Ben de onun yası var.